Evrende yalnız mıyız sorusunun cevabını verebilmek için yıllar boyunca karanlığı taradık. Ve son otuz yıl içerisinde Güneş sisteminin dışında binlerce öte gezegen keşfettik. Evet, bu gezegenlerin büyük bir kısmı yaşama elverişli değildi fakat bazıları gerçekten de ideal adaylardı. Hatta ve hatta birkaç tanesi matematiksel olarak dünyaya kıyasla yaşama çok daha elverişliydi. Evet, çok büyük ihtimalle oralarda bir yerlerde yaşayan canlılar var ve bir gün oraya gideceğiz. Ama nasıl? İşte bu nasıl sorusunun cevabını vermek günümüzde çok zor çünkü mevcut roket teknolojilerimiz bırakın öte gezegenlere gitmeyi bizi Mars'a bile götüremiyor. Daha en yakın komşumuza gitmekten acizken nasıl olur da öte gezegenlerin hayallerini kurabiliriz? Kurabiliriz çünkü biz insanız, her zaman imkansızı hedefleriz. O yüzden bilim insanları ve mühendisler on yıllardır alternatif itki teknolojileri üzerine çalışıyorlar. Evet, daha güçlü, daha verimli roket motorları yapıyoruz ama geleneksel itki gücü bizi yıldızlar arası mesafede hiçbir yere taşımaz. O yüzden de farklı düşünmemiz, farklı yöntemler geliştirmemiz gerekiyor. Mesela bu yöntemler arasında adını en çok duyduklarınızdan biri Warp Drive. Evet, Warp sürücüsü teorik olarak bütün galaksinin kapılarını bize açabilir ama mevcut teknolojimiz onun yakınından bile geçmiyor. Yani uzunca bir süre boyunca Warp Drive sadece bir bilim kurgu miti olarak kalacak. Ama farklı alternatiflerle düşünmeye devam ediyoruz. Mesela güneş yelkenlisi gibi, mesela lazer yelkeni gibi. Güneş yelkeni duymuşsunuzdur daha önce, hatta bazı filmlerde de görmüşsünüzdür. Uzayda devasa bir yelken açıyoruz. Bu yelken onlarca kilometre çapında. Ve bu devasa yelken küçük bir uzay modülünü taşıyor. Ve bu yelken de rüzgarla şişiyor ama dünyadaki gibi bir rüzgarla değil, güneşten gelen rüzgarla, parçacık rüzgarıyla. Parçacık rüzgarıyla şişen bu devasa yelkenler bizi Alpha Centauri'ye kadar götürebilirler teorik olarak. Ama hem üretim süreçleri inanılmaz derecede zor hem de bu tek yönlü bir yolculuk, yani çok işlevsel değil. O yüzden de bilim insanları güneş enerjisi yerine lazer kullanmayı düşünmeye başladılar. Bu yapıda da yine devasa bir yelkenimiz var ama bu sefer güneş rüzgarıyla değil lazer ışınıyla doluyor. Dünyanın yörüngesine yerleştirilmiş bir devasa lazer jeneratörü güneşten gelen enerjiyi lazer ışınına çeviriyor ve bu ışınla yelkeni dolduruyor. Ama bu da dediğim gibi çok zorlama bir mühendislik, aynı zamanda tek yönlü bir yolculuk. Ve yine en yakın yıldıza gitmemiz on yıllar sürüyor. Bunun dışında büklüm gemileri, solucan deliği açan mekanizmalar falan konuşulsa da şu anda onların hiçbiri bilim kurgu filmlerinin ötesine geçememiş vaziyette. Ha olur da ileride karanlık maddenin, karanlık enerjinin sırlarını çözebilirsek belki o zaman onları ciddi ciddi konuşmaya başlarız. Yani özetle yıldızlar arası mesafeyi insan ömrü içerisinde aşabilmemiz şu an için mümkün değil gibi ama bunun aksini iddia edenler de var. Mesela yakın zamanda geliştirildiği iddia edilen bir roket teknolojisi Alpha Centauri'ye bizi otuz yıldan kısa bir süre içerisinde götürebileceğini iddia ediyor. Bu teknolojinin ismi Manyetik Rezonans İtki Sistemi ya da herkesin bildiği ismiyle EmDrive. EmDrive geçtiğimiz yıllarda hem Türkiye'de hem de dünyada çokça konuşuldu.
Devrimsel bir teknoloji dendi, yıldızların kapısını bize açacak dendi, hakkında birçok olumlu şey söylendi. Ama EmDrive'ın küçücük bir problemi var. Kendisi şahsen Newton'un üçüncü yasasını çok ciddi bir şekilde ihlal ediyor. Ve çok büyük iddiaları olmasına rağmen henüz bunları kanıtlayabilmiş de değil. Şimdi EmDrive motorunun ne olduğunu size anlatabilmem için öncelikli olarak geleneksel bir roket motorunun nasıl çalıştığını anlatmam lazım. Biliyorsunuz biz uzay çalışmalarında sıvı yakıtlı motorlar kullanıyoruz. Bu roketler kendi içlerinde hem yakıtlarını hem de yakıtı tutuşturacak oksitleyiciyi, daha doğrusu sıvı oksijeni taşırlar. Sıvı oksijen ve yakıtı biz burada yakıt olarak kerosen gibi, metan gibi veyahut da sıvı hidrojen gibi maddeleri kullanırız. Yakıt yanma odasında oksitleyici ile karıştırılır ve ateşlenir. Kimyasal enerji ısıl enerjiye dönüştürülür ve ortaya çıkan bu muazzam enerji egzozdan dışarı atılır. Egzozdan dışarı atılan bu gazlar Newton'un üçüncü yasası gereği karşı yöne de bir kuvvet uygular. Ki bu genellikle uzay çalışmalarına şüpheyle bakanların çok sorduğu sorulardan birinin cevabıdır. Biliyorsunuz uzaya çıkılmadığını iddia eden insanlarla çok fazla haşır neşir oluyorum. Onlarla çok muhatap oluyorum. Ve genelde kafalarına takılan soruları da bana soruyorlar. Mesela geçtiğimiz hafta roketler nasıl oluyor da havasız ortamda ateşlenebiliyor sorusunun cevabını vermiştim. Ama tabii ki de tahmin edebileceğiniz gibi bu cevap onları tatmin etmedi ve başka sorular sormaya başladılar. Şimdi sormaya başladıkları soru da şu. Vakum ortamında bu roket nasıl hareket edebiliyor? Yani bir şey itmeden nasıl ilerleyebiliyor? Şimdi biliyorsunuz dünyada bir otomobilin hareket edebilmesi için tekerleklerinin yere kuvvet uygulaması lazım. Bir uçağın ilerleyebilmesi için öndeki havayı yakıtla karıştırıp arkadan çıkartması, itmesi gerekiyor. Ama peki roket uzay boşluğunda, vakum ortamında neyi itiyor? E itecek bir şey yoksa bu roketin çalışmaması lazım. Hareket edememesi lazım. Neden hareket ediyor? Az önce de dediğim gibi bu sorunun cevabı Newton'un üçüncü yasası, yani etkiye tepki. Newton vakti zamanında ne demiş? Siz bir noktaya kuvvet uygularsanız eşit yönde bir tepki alırsınız. Yani ben elime vurduğum zaman onu geriye doğru iterim ama aynı zamanda elim de diğer elime başka bir kuvvet uygular. Yani en basit haliyle kuvvet uyguladığınız noktanın size eşit bir şekilde karşılık vermesi lazım. Şimdi siz roketin yanma odasında potansiyel kimyasal enerjiyi ısıl enerjiye çevirirken parçacıklara çok yüksek kuvvet verip onları egzozdan atarken bu parçacıklar ve enerji doğal olarak karşı tarafa da bir kuvvet uygular. Çünkü Newton öyle söylemiş. Yani gazlar dışarı atılırken o gazlar karşı tarafa da eşit bir kuvvet uyguluyor. O karşı taraf nedir? Roketin gövdesi. İşte roketler uzay boşluğunda yani vakum ortamında bu şekilde çalışıyor. Newton'un üçüncü kanunu sayesinde. Şimdi roketlerin uzay boşluğunda nasıl çalıştığını, nasıl hareket edebildiğini açıkladığıma göre EmDrive'a geçelim. EmDrive motorunun ilk şaşırtıcı kısmı herhangi bir yakıt kullanmaması. Evet, bu motor hiçbir şekilde yakıt kullanmıyor ama sıfır enerjiyle de çalışmıyor. Çünkü çalışabilmesi için elektrik enerjisine ihtiyaç var. Motor elektrik kaynağından gelen enerjiyi manyetik bir alana çeviriyor.
Ve koni biçiminde metalik bir yapının içine yönlendiriyor. Metal konimizin içi hareketli fotonlarla doluyor. Ve bu fotonlar sürekli olarak birbirlerini itiyorlar, birbirlerine çarpıyorlar, yüzeye çarpıyorlar ve kısa bir süre içerisinde koninin içinde hatırı sayılır miktarda bir radyasyon basıncı oluşuyor. Fakat bu basınç her yerde sabit değil. Koninin küçük tarafında basınç daha düşükken geniş tarafında basınç çok daha yüksek oluyor ve iddiaya göre bu sayede motorumuz yavaş yavaş basıncın yüksek olduğu geniş yüzeyli tarafa doğru ilerlemeye başlıyor. Çalışma prensibi kabaca güneş yelkenlisine çok benziyor. Biliyorsunuz güneş yelkenlisinde yelkene güneşten gelen parçacıklar çarpıyordu. Buradaysa elektrik motorundan elde edilen fotonlar geniş alana çarpıyor ve radyasyon basıncının değişimsel etkisiyle de roketi belli bir yöne doğru hareket ettiriyor. Fikir çok çılgınca, devrimsel ama ne kadar doğru. EmDrive fikri ilk defa iki bin bir yılında bütün dünyaya duyuruldu. Bu motoru icat eden mucit uzun yıllar boyunca uzay endüstrisinde çalışmış bir mühendis. Roger Shawyer bin dokuz yüz seksen bir yılında askeri endüstriden çıkıp uzay endüstrisine geçti. Shawyer bin dokuz yüz doksanlı yıllarda alternatif itki teknolojilerine ilgi duymaya başladı ve kendi teknolojisini yavaş yavaş şekillendirdi. Ve takvimler iki bin bir yılını gösterdiğinde ise EmDrive'ı bütün dünyaya tanıttı. Shawyer başlangıçta çok ilgi çekti. Birçok insan ona şüpheyle yaklaştı. Çünkü iddia ettiği şey bazı bilimsel yasalarla çelişiyordu. Neden sorusunun cevabını isterseniz size bir örnekle açıklayayım. Diyelim ki bir yelkenliniz var ve hiç rüzgar esmiyor ama hareket etmek istiyorsunuz. Ne yaparsınız? Mesela şöyle bir akıllılık yapıp devasa bir vantilatör alabilirsiniz. Bu devasa vantilatörü geminin arkasına sabitleyebilirsiniz ve siz vantilatörü çalıştırdığınız zaman ürettiği rüzgar yelkenlerinizi havayla doldurur ve ileriye gidersiniz, değil mi? Hayır, gidemezsiniz. Çünkü o noktada Newton'un üçüncü yasasına çarparsınız. Evet, vantilatör bol miktarda hızlandırılmış havayı yelkeninize gönderir ama yelkeninizin çekmesi gereken gövde de vantilatöre bağlı. Yani vantilatör o havayı itebilmek için gövdeden güç alıyor. Siz bu şekilde bir mekanizma oluşturarak vantilatörün ürettiği enerjiyi sıfırlıyorsunuz. Yani öyle çizgi filmlerdeki gibi yelkeni üfleyerek ileri falan gidemezsiniz. İşte sıkıntı da tam burada başlıyor. Çünkü EmDrive motoruna sahip bir roketin yapısıyla az önce size anlattığım vantilatörlü yelkenli yapısı birbirinin aynısı. Şimdi parçaları benzer yerlere koyalım. Elektriği üreten jeneratör vantilatörün kendisi olsun. Ürettiği rüzgar dönüştürülmüş manyetik enerji olsun. Koni biçimindeki roket motoru ise yelken. İşte teknik anlamda bu yapının bir roketi havada hareket ettirmesi imkansız. Ama Shawyer bu konuda ısrarcı, motorun işe yaradığını, çalıştığını söylüyor. Ve bunu söylemekle kalmıyor. Motoru incelemek isteyen her kurumla, her üniversiteyle de işbirliği yapıyor ve yaptı. Ha bu arada cevap hayır. Sorulacağına çok eminim. O yüzden baştan hayır diyeyim. Normal bir roketin çalışma prensibiyle bu aynı değil.
Geleneksel roket motorları potansiyel bir enerjiyi içlerinde barındırıp onu motorun yanma kısmında dönüştürüyorlar. Yani çalışma prensibi ne Newton'la ne de termodinamik yasalarıyla çelişmiyor. Ama dediğim gibi Shawyer bu konuda çok iddialı ve herkesle de çalışmaya hazır. Bu yüzden de iki bin bir yılından beri birçok kurum ve üniversite bu motorun prototiplerini yaptı ve çalıştırmayı denedi. Sonuçlar son derece karma karışık çünkü bazıları motorun işe yaramadığını söylerken bazıları işe yaradığını söyledi. Hatta iki bin dokuz civarında Çinliler motorun başarılı çalışan bir versiyonu yaptıklarını bile duyurdular ama gerisi gelmedi. iki bin sekiz yılından günümüze birçok başarısız ve sözde başarılı deney gerçekleştirildi. Ve en son tartışmalara son vermek için iki bin on dört yılında NASA işe el attı. iki bin on dört yılında NASA'ya bağlı Eagle Works bu motorun bir prototipini geliştirdi. Test sonuçları çok ilginçti. Prototip model havasız ortamda belirli bir miktar itki yakalamıştı. Bu çok düşük bir rakamdı, bir nokta iki kilonewton gibi ama yine de hareket ediyordu. Yani teorik de olsa bu motor çalışıyordu. Deneyle kanıtlanmıştı. İtki sağlayabiliyordu. Haber gündemde bomba etkisi yarattı. Herkes E M Drive'ı konuşmaya başladı. Yeni bir devrim, teknolojik bir zirvedeyiz. Newton yanılıyormuş, yasaları darmadağın, işe yaramaz, fiziği baştan yazmamız gerekir gibisinden çok büyük laflar edildi. Ama bu laflar edilirken NASA'nın amalarını kimse duymadı. Herkes NASA'nın E M Drive'ı kanıtladığını iddia ediyordu ama NASA aynı fikirde değildi. Evet, yaptıkları deneyler sırasında küçük bir hareket elde etmişlerdi fakat bu küçücük hareket hata payı içerisinde yer alıyordu. Yani hesaplayamadığımız başka bir etken de bu hareketi sağlıyor olabilir dediler ama tabii ki de kimse dinlemedi. Kimse dinlemedi derken medya dinlemedi. Allah'tan bilim insanları NASA'yı dinlediler ve şüphe etmeye devam ettiler. Bu olaydan kısa bir süre sonra iki bin on sekiz yılında Almanya'daki Dresden Üniversitesi'nin havacılık bölümündeki bilim insanları E M Drive'ı incelemeye başladılar. Yaptıkları ilk çalışmaların sonucunda E M Drive'ın çalışmadığını iddia ettiler. NASA'nın ortaya çıkarttığı o küçük hareketin temel sebebi ısıl değişikliklerdi. İddiaları kanıtlayabilmek için kısa bir süre sonra üniversitede Martin Tajmar önderliğinde bir ekip kuruldu. Tajmar ve ekibi E M Drive'ın farklı prototiplerini yaptılar ve test ettiler. Testler sırasında onlar da NASA ile aynı bulgulara ulaştılar. Roket gerçekten de az da olsa hareket ediyordu. Fakat Tajmar'ın ekibi NASA'nın yakalayamadığı bir şeyi yakaladı. Manyetik alanı üreten kablolar arasında ciddi bir güç farkı, bir manyetik dalga farkı olduğunu fark ettiler. İşte kablolardaki bu elektromanyetik alan farklılığı dünyanın elektromanyetik alanı ile etkileşime geçiyordu. Ve bu da roketin küçük de olsa hareket etmesine sebep oluyordu. iki bin yirmi bir yılında yayınladıkları makalede bunu detaylı bir şekilde anlattılar. Isıl değişikliklerle beraber roketin ürettiği elektromanyetik alan dünyanın elektromanyetik alanı ile etkileşime geçiyordu ve küçük bir hareket gerçekleşiyordu. Ve maalesef uzay boşluğunda benzeri bir devasa elektromanyetik alan olmadığı için bu roket vakumda hiçbir şekilde hareket etmezdi, edemezdi. Yani sonuçta Newton haklıydı, Shawyer haksız. Fakat tüm bu sonuçlara rağmen Shawyer hala icadında ısrarlı.
Ve her ne kadar popülerliğini kaybetmiş olsa da birileri hala EmDrive üzerine çalışmaya devam ediyor. Ve bakalım ilerleyen yıllarda ne olacak? Birileri bu motoru randımanlı bir şekilde çalışabilecek mi? Birileri Newton'un yasalarını ihlal edebilecek mi? Yani bu imkansız bir şey değil, biliyorsunuz. yirminci yüzyılın başında Einstein de Newton'u haksız çıkartmıştı. Yani bilim dünyasında bunlar olabilir. Denemesi bedava. Ama kararlı bir şekilde deniyor olmanız başarılı olacağınız anlamına da gelmiyor. Fakat yine de umut fakirin ekmeği, bakarsınız olur. O yüzden her ne kadar bilimsel veriler aksini söylese de EmDrive'a tam anlamıyla kapıyı kapatmayalım. Belki henüz fark edemediğimiz farklı bir özelliği vardır veyahut da ileride bambaşka bir teknolojiye kapı açar. Kim bilir? Belki EmDrive çalışmaları da bambaşka bir teknolojiyi hayatımıza sokar. Ama o gün gelene kadar şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. EmDrive motorları gerçek değil. Ha bu arada EmDrive tek değil. Benzer alternatif itiş teknolojileri üzerinde de çalışılmaya devam ediliyor. Eğer isterseniz onlar hakkında da videolar gelebilir. Fakat ben bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Sizce EmDrive gerçek mi yoksa bir palavra mı? Bu teknolojinin bir geleceği olabilir mi? Bunu lütfen yorumlar kısmında belirtin. Son olarak beni YouTube dışında Instagram ve X'ten de takip edebilirsiniz. Adresleri aşağı bırakıyorum. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim. Hoşça kalın.